Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sihirbazlık yapacağız. Bir yumağımız kart yuması. Bir tane kart seç.
Çektim.
Ver kartını. Abra kadabra. Hokus ve pokus. Kağıdım bu muydu?
Evet. Nasıl buldun onu Elif Su?
Sırrı parmağımı kağıdın üstüne koydum. Kartları da böyle karıştırınca hala parmağımın üstünde olduğunu emin oldum bu. O kağıdın sonra da çekince belli oldu. Böyle.
Evet.
Sıradaki numaram düşmeyen kalem.
Aa, nasıl yaptın onu Elif Su?
Sırrı bu. Böyle yapınca bir anda attım, böyle kaldı. Şimdiki numaram sihir. Bakın şimdi buradan bir şey çıkarttım. Bakın. Çıktı. Sıradaki numaramız da kapak kaybetme. Bu örtüyü örteceğim, kapağı kaybolacak. Abra kadabra, hokus ve pokus. Yumağının sırrı böyle hızlıca örtünce elim böyle koydum, böyle de hızlıca kapağı göğsüme çektim, böyle de hızlıca da çektim örtüyü de. Böyle kaybolmuş gibi oldu. Sıradaki yumağımız şapka yumağı. Şimdi bu şapka boş ya, içinden bir dikiş çıkartacağım. Abrakadabra, hokus ve pokus. Asıl sırrı şapkada böyle gizli bir bölme var. Bir de şeffaf ip. O gizli bölmeye koydum size. Boş şapkayı gösterdim. Şunu hızlıca bunu çekip de içindeki dikişi aldım. Yumağının sırrı bu. Sıradaki yumağımız elimde bir tane sihirbazlık çubuğu çıkarmak. Elim boş, şimdi bir tane sihirbazlık çubuğu çıkartacağım. Abra kadabra, hokus ve pokus. Yumağının sırrı kaplanabilen bir tane sihirbazlık çubuğunu böyle kapladım, kapladım, kapladım böyle. Kaplayınca sonuna kadar kapladım. Sonra da elime koydum bu elime. Sonra hızlıca bu elimi uzatınca o elime bıraktım. Sonra da açınca bir, sonra yanına bırakınca açıldı. Yumağının sırrı bu. Yumağımız evden toka çıkarmak.
Elif Su ya, bir toka bulamıyorum. Tüm saçımı toplayamadım.
Elim boş, şimdi toka çıkartacağım sana.
Hı hı.
Abra kadabra, hokus ve pokus.
İnanmıyorum Elif Su. Bir tokam oldu artık gençler.
Yumağının sözü, bu elime bir toka saklamıştım. Hızlıca da bu elime koydum, açtım elime, toka çıktı ortaya.
Az önce kaldı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Siz seviyordum.